Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Bugün pratik mod oynayacağım. Eğer bu videoya 20 izlenme ve 10 like gelirse normal modda oynayacağım. Hadi başlayalım. Evet, başladık. Açılıyor. Gün 1. Evet, başlıyoruz. Evet. Şuradan şunu bir alabilirsem. Aldım. Şurayı bir açalım. Keşke bunun yerine başka bir özellik getirselermiş. Çünkü açması çok zor. Burada ne var? Burada bir şey yok. Şuna bir bak, şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş. Yani buradan kilitli bu kadar. Bu kadar da mı olur? Her yeri kilitlemişler. Bu arada hayatımda ilk kez oynuyorum. YouTube'dan öğrendim nasıl oynayacağımı. Burada ne var? Buralarda ne var? Bir şey yok. Gidelim bir mutfağa bakalım. Evet, buraya bakalım. Safe Key. Bu dursun. Bu galiba bir yer vardı oranın. Burada bir şey yok. Burada da yok. Bunu karganın götünü yakacak. Elektrik var mı? Elektrik ne arasın? Fakirin yüzü ne zaman gülmüş ya. Evet, burada da bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada da yok. Allah Allah. Şuradan safekeyimizi alalım. Hemen gidiyoruz. Allah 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 Allah. Şuradaydı diye biliyorum. Yok, buradaki weapon key'di. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bırak alıyor mu? Hadi piyano çalalım. Küçükken hep piyano çalmak istedim. La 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 la.
Açalım. Evet. Bu da banyo. Şurada olması lazım. Ve evet, açıldı. Kilit geçen. O işimizi görür. Şuralara da gidelim gelmişken. Burası yemek odası. Bakalım, bir şey yok. Şu tavan arasında kırmışlar. Hah. Burada değil. Burayı boş ver. Bu ses ne ya? Fon müziği berbat olmuş. Açalım şurayı. Şu kapının diyebiliyorum. Bu ne la? Taş. Şimdi buranın kilitli olması lazım. Evet, kilitli. Şu arabanın arkasına bakalım, belki bir şey vardır. Canım arabam, 1 trilyon lira verseler satmam vallahi ya. Gidelim. Aslında bu oyunda iki farklı kaçış türü var arkadaşlar. Bir trenle kaçabiliyorsunuz, bir de yürüyerek gidebiliyorsunuz. Şimdi hemen bir gidelim. Şurayı açalım. Bu ne? Karpuz. Üstünde ne yazıyor? Kokonat. Kokonat. Bu galiba Hindistan ceviziydi. Aynen aynen. Evet, şimdilik bunu kesecektik galiba, öyle hatırlıyorum. Aynı bizim bura gibi gıcır gıcır ötüyor valla. Aha, şu ne? Aa, tahta. Tahtayı bulduk sonunda. Şimdi şurada olması lazım. Buraya birini kafasını koyup kesmek isterdim de. Ne düştü? Para. Ceple. Şurada giriş vardı. Bununla galiba tren bileti alacaktık. Almaya hiç gerek yok. Boş ver. Trene niye para veriyoruz? Yürüyerek giderik ya. Şuradan odunu alak. Şu bir tane de taş alak. Slendrina'nın bir de bebeği varmış. Bebeğini bulur veririk. Bulabilirsek.
Arkadaşlar sizin orada sıcak mı? Sıcaksa kaç derece ise yorumlara yazın. Hepsine kalp atacağım. Bura mıydı? Bura değil la. Şurada olması lazım. Şu gerilim müziğini çok kötü yapmışlar. Bir de şu kapının gıcırdaması. Çok şey. I don't work. Hiç İngilizcem yok vallahi. Yok lan. Öyle değil diye biliyorum. Ben niye çıktım buraya? Arkadaşlar yeni Instagram açtım. İsteyen gelebilir. Şöyle diyebiliyorum. Heh. Place. Şu kenardan bir geçebilirsek. Evet. Bu ne? Trenin şeyi hiç gerekmiyor. Trenle kaçmayacağımız için. Trenle kaçmak isteyenler bir o vardı, bir de tren anahtarı vardı, bir de tren bileti alacaktınız. Öyle çok uzun oluyor ya, ben öyle tercih etmiyorum. Şimdi şurada bir tane leş kargası vardı. Onun götünü yakacak. Şimdi dandini dandini dastan. Crowbar'ımız olsa da şunu açsak. Neyse birazcık odaları gezelim. Şuraya gidelim. Nerede ne var? Abi şu sese çok gıcık oldum ya. Dakikada bir aynı yerde dönüyorum var ya. Burada ne var? Elektrik şeyi, saat. Hadi gidelim. Buradan iniyorduk. Buradan en aşağı iniyoruz. Gidelim. Burada bir şey var mı? Şurayı bir kırabilsek. Ne bağırıyorsun lan? Arkamdan geliyor şimdi. Şu sesi yapmayaydın iyiydi. Bu ne? Heh. Sonunda weapon key bulduk. Bu şey. İngilizcem sıfır. Ha, silah anahtarı bu. Şimdi gidip silahımızı almaya gidiyoruz. İki ekmek aldım eve git. Küçükken Pepe izlerdik ya aga be. Burada mıydı?
Aç şurayı. Buldum. Şimdi kafanızı yarmaya geliyor. Şuradan iki tane daha taş alayım da. Çünkü işimiz büyük. Bir tanesiyle cam kıracağız. İki tanesiyle de vazo düşüreceğiz arkadaşlar. Aha, bir tanesini gördüm. Keskin nişancı mıyım neyim ya? Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 500 abonede zaten çekiliş yapacağım. Bir 500'de var, bir de 1000'de var. Çekiliş yapacağım. İsteyene, isteyen Netflix, isteyene Google Play kodu. Hangisini isterseniz onu vereceğim. iPhone kullananlar için de App Store kodu vereceğim. Şimdi kıralım şurayı. Ha, şart diyeceğiz. Şunu şöyle şuraya bir atalım. Girelim içeri. Evet. Bu ne? Shed key. Dursun bu. Birinci crowbar'ı alalım. Aç şurayı. Gidelim şuradaki şeyi alalım. Aç şunu. Ha, odunu bulduk. Şimdi gidip garganın götünü yakacağız. Birinci ben şu shed key'i bir yapayım da geliyorum. Hadi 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 hadi. Hemen şuradan gideyim bari. Uf, şu sesten gıcık kaptım ya. Galiba bunun anahtarıydı. Evet. Bu ne? Aa, Teddy. Teddy. Teddy bear. Benim canım Teddy. Evet, hadi. Şimdi Teddy sen şurada dur. Şimdi işimiz var. Birinci gidip şey yapalım ya, kuşun götünü yakak, çok zevkli. Gidiyoruz. Biz kibriti nerede unuttuk acaba ya?
Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Galiba şurada diyebiliyorum. Bura değil. Heh, buldum. Koydum şuraya. Şimdi galiba mutfakta unuttuk. Gidip mutfaktan alalım. Gerçi benim annemin cebinden hiç eksik olmaz. Evet. Üstünde ne yazıyor? Mat Cihes. Cihes şeydi ya. Satranç demek değil miydi? Matematiği sevmeyenler abone olsun. Sevenler like atsın. Sayımızı bilelim. Yaktık. Şimdi kaç. Şuradan. Şöyle çık çık çık. Arkadaşlar ama çok yavaş yürümüyor mu ya? Şimdi şöyle bir gidelim. Ben bir gidelim. Evet, kalkmış. Bu ne? Tren. Yok, gerekmez kanka. Şuradan atlasam acaba bir şey olur mu? Atladım. Hemen gidelim. Şöyle. Gidelim şuradan bir şeyimizi alalım. Hadi bekle, seni annenin yanına götüreceğim. Galiba bu video 20 dakikalık olacak. O kadar emek veriyorum. Abone olup like atın ha. Buradan şunu alalım. Evet. Şimdi gidip şeylere düşüreceğiz. Vazo. İki tane vazo var arkadaşlar. Onları düşüreceğiz. Bir tanesi şurada bir yerde olması lazım. Of be. Baban da mı keskin nişancıydı ya. Şöyle atalım. Galiba biz buna şey dolduruyorduk ya. Su dolduruyorduk. Öyle hatırlıyorum. Evet. Gidiyoruz. Bir de bunu geceliğin oynayınca Evet. Suyumuzu dolduralım. Evet, suyumuzu doldurduk. Şimdi bunu galiba şeye koyuyorduk ya. Bir de bize padlock key lazım. Adı da güzelmiş. Evime mi götürsem, ne içsem ya? Şu muydu? Padlock key lazım. Sıkıcı ses. Son bir taşım var. Dur bari Teddy seni de götüreyim gel. Happy Teddy, Happy Teddy. Bu ne? Ben buraya kadar atmadım ki. Hadi neyse. Happy Teddy. Diğeri nerede görebiliyorsunuz mu? Aa şurada gördüm. Hay. Video kesin uzayacak. %1 milyon uzayacak. Kör nişancıyım ben, kör. Neyse bir tane daha buldum. Arkadaşlar eğer bu bir video 50 izlenirse ekstrem video ekstrem çekeceğim. Gel Teddy seni de götüreyim. Ben şeyimi nereye bıraktım? Şöyle. Hadi. Gerilim müziği verme arkadan. Biraz daha şöyle. Of be. Ama kötü yere düştün ya. Ay. Bacağım ağrıdı. Hadi bakalım. Kuş gene mi geldin lan? Şurada şu delikten sıkışacağım. Evet. Ver sen bana onu. Buradan atlasam ne olur la? En fazla ölürüm. Bir şey olmaz. He, ne oldu ki? Bunu bilenler yorumlara yazsın. Bu YouTuber'ın ismini bilene kalp.
Evet, bunu da fullledik. Şimdi bir de bize padlock key lazım. Oradan bir de lever alak. Yukarıda bir tane sandık vardı ya turuncu, onu da açarız. Koş koş. Şunu da koydum. Tamam. Şimdi şuradan lever'ımızı alalım. Ha, Grove varmış la bu. Ucuyla kimin dalağını şey yaptınız. Baksanıza kanlar içinde. Bir de morumsu bir boya var önünde. Evet. Gidelim. Hadi. Evet. Buldum. Evet. Şimdi şuradan bir gidelim. Elektriğimizi bağlayalım. Elektrik size kalmaz. Evet. Bir de fuse diye bir şey vardı, onu bulacağız. Başka nereye gitmedik? Her yere gittik diye biliyorum ben. Baygışlar hadi. Şuraya mı daha? Verdik elektriği. Şimdi elektriği verdik ya. Kapı açıldı mı? Kapı açılmamış. Yukarıdan açacağız galiba. Çünkü ben bir YouTube'dan izledim Gamer Türk diye. Onda gördüm. Böyle kaçıyordu. Aha şurada şurada. Evet, kapıyı buldum. Gate. Bu mu? Buraya fuseyi bulmamız lazım. Aa, galiba biz bunu şeye vereceğiz. Anladım ben. Bir dakika. Şuradan şöyle bir düşek. Şurada şey vardı. Asansörle gidiyoruz şimdi. Asansörün sesine gıcık oluyor. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, kalk gidelim. Adana'ya kalk. Galiba şöyleydi. Şöyle açıyordum. Mutlu bir anne. Yemek yemeye yemeye börekler düştü. Padlock key düştü sonunda. Yeah. Şimdi şuradan gidiyoruz. Oradan da galiba Fuse'yi bulacağız. Şimdi padlock key şuradan gidelim. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım, açıyorum. Açtım. Evet, bakayım. Evet, buldum. Tam da tahmin ettiğim gibi, konuşamıyorum artık, yeter ya. Bunu da takıyorum ve oyun bitiyor az sonra arkadaşlar. Çok uzun bir video oldu zaten. En uzun videom bu. Arkadaşlar, ben yakında film atacağım. İzleyemediğiniz bütün filmleri benim YouTube'umdan izleyebilirsiniz. Şimdi bunu taktım ya. Gate'e tıkladığımda ah, açıldı. Gidiyoruz. Dırırırır. Hadi bakalım. Hızlı hızlı gidelim. Aslında bu evi yenilesek çok mükemmel olur ha. Hadi gidelim. Aç. Evet. Bay bay. Güle güle. Videomun sonuna geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.